Darmadağın olanlar. Ali artık sevmeyecek seni. Sevmeyecek biliyorum. Yaranamazsın. Çabalama boşuna. Yanarsın. İstersen devam et. Hadi durma. Harla ateşi. Yüreğin kavrulur. Ateşinle kalırsın. Ben bilirim sevdayı. Sevda ateşini. Nasıl artık sevsin seni? Sermişsin yiğidin leşini. Artık kimse teselli etmez. Ne ruhunu, ne ruh eşini. Teselli fayda etmez. Deneme boşuna. Pişman olursun. Israr etme. İnadı bırak. Arkanı dön. Git. Sen bilemedin Ali. Bilemedin nasıl bir yiğit. Gönlü susmaz. Kalbi sevgi yazar sanki bir divit. Tanıyamamışsın Ali. Yüreğine vurmuşsun. Ölümden kilit. Kalmadı sayende Ali'nin. Ne baharı ne yazı. İçim burkulur, yanarım ben bazı bazı. Çağında olsaydı gönüller razı. Artık çok geç. Hadi var yoluna, git. Mehtaplı geceler anlatabilse. Ne güzel bahar akşamlarında kokan o fulya çiçeklerin. Ne güzeldi gözlerin bana bakarken. Ben gözlerindeydim. Sen de benim gözlerimde, yüreğimdeydin. Ey sevgili, yazın mehtaplı geceleri, dili olsa da söyleseydi sevgi dizeleri. Bir bir anlatsa seni, bir bir anlatsa güzel gözlerini, pırlanta, elmas yüreğini. Ve ben hep tekrarlasam mehtaplı gecelerin dediklerini, her hücremin belleğine yazsam hepsini, her mehtaplı gecede hep ansam, hep yaşasam seni, sen de olmasan da canlı tutsam hayalini.